Herkese merhabalar. Ufka Yolculuk 10 Lise ve Yetişkin Kategorisi kitabımızın 4. bölümü Açık Görüşlülük. Bu bölümün 108 ile 117. sayfalar arasında hazırladığım soruları birlikte çözmeye başlayalım. Birinci soru, kitabımızda anlatılan Kızıl Aslan'a danışman hikayesi Sadi-i Şirazi'nin hangi eserinden alınmıştır? A. Bostan, B. Gülistan, C. Divan, D. Marifetname. Cevabımız A şıkkı olacak, Bostan. İkinci soru, açık görüşlü olmak için nokta nokta gereklidir. Yukarıdaki cümlede boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmemelidir? A. Adil olmak, B. Alçak gönüllü olmak, C. Öznel düşünmek, D. Kapsamlı düşünerek gözlem yapmayı öğrenmek. Burada getirilemeyen sorulmuş. Cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü soru. Gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin değişik olması da onun kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda nokta nokta bir toplum için elbette ibretler vardır. Yukarıdaki ayette boşluğa hangisi getirilmelidir? A. İyi, B. İşiten, C. Duyarsız, D. Çalışkan. Cevabımız B şıkkı olacak, işiten. Dördüncü soru. Kendi yaşam tarzımız ve dünyaya bakışımız içinde bulunduğumuz şartları, zorunlulukları, rolleri yansıtır. Buna rağmen doğrularımızın herkes tarafından kabul edilecek kadar açık ve seçik olduğunu düşünmeye yatkın oluruz. Kendi düşünce tarzımızdan farklı inançta olanları bize yanlış, kötü ve eksik olarak görünür. Farklılıkları gözetmek temelde iki işleve sahiptir. İlki, aynı ufku paylaşan kişiler nokta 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 ufuklarını genişletebilirler. Yukarıdaki boşluğa hangisi getirilmelidir? A. Ayrı yerlerde yaşayarak. B. Kendilerini tanıyarak. C. Duygu ve düşünce alışverişinde bulunarak. D. Farklı yaşam tarzlarına sahip olarak. Cevabımız C şıkkı olacak. Duygu ve düşünce alışverişinde bulunarak. Beşinci soru. Farklı özelliklere sahip olan sahabeler farklı hayat hikayelerine ve çeşitli karakterlere sahip olmalarına rağmen aynı idealleri hayatlarına yansıtmışlardır. Peygamberimizin hangi hadisi bu konuyla ilgilidir? A. Beni gören veya beni göreni gören bir Müslümana ateş değmeyecektir. B. Bir yerde ölen ashabımdan hiçbirisi yoktur ki kıyamet günü oranın ahalisine bir nur ve onlara cennette sevk bir rehber olmasın. C. İnsanların en hayırlıları benim asrımda yaşayanlardır. D. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız hidayete erersiniz. Peygamberimizin bu konuyla ilgili hadisi D şıkkında verilmiş. Cevabımız D olacak.
Altıncı soru. Hangi din toplumdaki ırk, renk, insanlar arasındaki ayrımı kökten reddetmektedir? A. Yahudilik, B. Budizm, C. İslamiyet, D. Hristiyanlık. Cevabımız C şıkkı olacak, İslamiyet. Yedinci soru. Çeşit çeşit fiziksel özelliğe ve kültürel arka plana rağmen haccın insanları nasıl tek bir ufuk etrafında birleştirdiğini anlatan bu kişi şu sözleri de söylemiştir. Gerçeğin yetenekle aranmasının önemli ve belki de ilk şartı olan beynimi ve aklımı daima açık tuttum. Bu sözleri söyleyen kişi kimdir? A. Yusuf İslam, Cat Stevens. B. Melik El Şahbaz, Malcolm X. C. Başar Kuyum, Gigi Reis. D. David Chappelle. Evet, bu kişi Malik El Şahbaz yani Malcolm X'tir. Cevabımız B şıkkı olacak. 8. soru. Bir toplumda farklı ufuklara sahip ve çeşitli yaşam tarzlarını benimsemiş insanlar bir arada yaşayabilirler. Bu konu ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Aklı başında insan, başkasının inanç ve düşüncelerine yaşam hakkı tanımanın kendi ufkunu tehlikeye sokmadığını bilir. B. Sağlıklı düşünme, farklılıklara hoşgörülü ve adaletli düşünmedir. C. Farklılıkların yok sayılması düşünceleri daha güçlü kılar. D. Toplumsal faydanın devamı için farklılıkların birer tehdit olarak görülmemesi, farklı yaşam tarzlarının birbirine saygılı şekilde varlıklarına devam etmesi gerekir. Buradaki yanlış bilgi C seçeneğinde verilmiş. 9. soru. İnsanları baştan kategorize etmeden bir yandan dinleyerek ve davranışları gözlemleyerek onları anlamaya çalışmak, diğer yandan kendini anlatacak en güzel yolları bulmak ve iletişimi korumak aşağıdakilerden hangisiyle mümkündür? A. Açık görüşlülük. B. Vurdum duymazlık. C. Yaratıcılık. D. İleri görüşlülük. Cevabımız A şıkkı, açık görüşlülük. 10. soru. İyilik adaletle zuhur eder. Adaletin karşılığı nurdur, rahmettir. Zulmün karşılığı da lanet ve zulmet. Gülşen-i Raz adlı eserden alınan yukarıdaki sözlerin yazarı kimdir? A. Şeyh Edebali, B. Şebusteri, C. Mevlana, D. Gazali. Cevabımız B şıkkı olacak, Şebusteri.
11. soru. Toplumsal anlamda herkesin hak ve sorumluluklarına saygı duymak, bireysel anlamda herkese hak ettiği değeri göstermek adaletli olmanın gereğidir. Adaletli olmak için aşağıda verilen davranışlardan hangisinin yapılması yanlıştır? A. Görüşleri ve yaşam tarzları birbirinden tamamıyla farklı da olsa herkesin temel hakları korunmalıdır. B. Kişilerin birbirlerine karşı beslediği olumsuz duygular adil olma ufkuna zarar vermemelidir. C. İnsanların birey olmaları itibariyle değerli oldukları gözetilmelidir. D. Davranışlarda duygulara göre hareket edilmelidir. Buradaki yanlış seçeneğimiz D şıkkı olacak. 12. soru. Nokta nokta birey sahip olduğu mal, makam, çevre, bilgi, zeka veya kültürle başkalarının üstünlük kurmaya kalkmaz. Yukarıdaki cümlede boşluğa hangi kelimenin getirilmesi daha uygundur? A. Sadık. B. Adil. C. İleri görüşlü. D. Kibirli. Cevabımız B şıkkı olacak, adil. 13. soru. Yunus Emre'nin insana sadece insan olduğu için değer vermenin önemini vurgulayan sözü hangisidir? A. Sevgi şifadır, sevgi güçtür, sevgi değişimin mührüdür. B. İnsan değer verdiği şeylere gözüyle bakar, yüreğiyle taşır. C. Yaratılanı sevelim, yaratandan ötürü. D. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Yunus Emre'ye ait olan bu söz, yaratılanı sevelim, yaratandan ötürüdür. Cevabımız C şıkkı olacak. 14. soru. Adil olmak için aşağıda verilen davranışlardan hangisinin yapılmaması gereklidir? A. Herhangi bir konuda toptan iyi veya kötü yargısı vermekten kaçınılmalıdır. B. Tanıdığı veya biri de söylese yanlış sözü desteklemekten uzak durmalıdır. C. Tanımadığı veya sevmediği birinin doğru sözüne karşı çıkılmamalıdır. D. Sözün doğruluğundan önce kimin söylediği önemsenmelidir. Burada yapılmaması gereken davranış D şıkkında verilmiş. 15. soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisi adaletli olmak ile ilgilidir? A. Bir kavme olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adaletli olun çünkü o takvaya en yakındır. B. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. C. Ey iman edenler, sabırla ve namazla yardım dileyin. Gerçekten Allah sabredenlerle beraberdir. D. Düşünüp anlamanız için Allah size ayetlerini işte böyle açıklıyor. Burada adaletle ilgili olan ayetimiz A şıkkında verilmiş.
16. soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisi hatalıdır? 1. Her insan hata yapar. 2. Herkes yeteneklerinin yanında yetersizliklere de sahiptir. 3. Herkesin zayıf noktaları vardır. 4. Dini aidiyet, dil, ırk, cinsiyet, ekonomik durum ve kültürel yapı gibi toplumsal statülerle kazanılan değerler bireylere ait değerlerdir. Buradaki hatalı cümle dördüncü cümle olacak. Cevabımız D şıkkı. 17. soru. Ahlaki ve manevi değerini artırmak isteyen bireyler eksikleri ve kusurları nedeniyle kimseyi aşağılamazlar. Bunun yerine ne yapmayı tercih ederler? A. Herkesi olduğu gibi kabul etmeyi. B. Düzeltebiliyorlarsa hatalarını düzeltip eksiklerini kapatmayı. C. Kimsenin işine karışmamayı. D. İnsanların hatalarını kendilerinin bulup kendilerinin düzeltmesini. Burada da doğru cevabımız B şıkkı olacak. 18. soru. Alçak gönüllü insan nokta nokta. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmemelidir? A. Kendi varoluş değerini bilen insandır. B. Kendini bazı gelip geçici özelliklere bağlı hissetmez. C. Kendini olduğundan aşağıda görür. D. Başkalarının kendini övmesine ihtiyaç duymaz. Getirilmeyecek olan seçeneğimiz C şıkkı. Burada çalışmamızın sonuna geldik. Cevap anahtarını sizle paylaştım. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar, mutlu günler.